Evlatlarını düşünmeden çekip gittin. Benden sonra ne olacak diye hiç düşünmedin. Korkaksın. Korkaksın oğlum, korkak.
O gece geldiğinde çok kötü kavga ettik. Birbirimize ağza alınmayacak laflar ettik. İlk defa küs girdik yatağa.
Kızım Rüzgar'la birlikte her gün köşe bucak katili arıyor. Ben böyle elim kolum bağlı utanç içinde onları izliyorum. Polise gidemiyorum. Kazayı ben yaptım diyemiyorum. Her günüm endişeyle geçiyor. Bir görgü tanığı var mı acaba diye, polis kapıma dayanacak mı diye akşamı ediyorum. Ben de senin gibi korkak mıyım acaba? Evet. Korkuyorum, yalan yok. Çok korkuyorum. Ama kendim için değil, kızım için korkuyorum. İntihar edecekti. Sana çarptığım gibi. Eğer bunu öğrenirse kendini suçlar. O adam benim yüzümden öldü der. Rüzgar'ın babası benim yüzümden öldü der. Kendini suçlar. Bir daha onu kurtaramam. Böyle saklanıp durmak kanıma dokunuyor ama mecburum. Kızım için bunu yapmaya mecburum. Tabii vakit geldiğinde gerekeni yapacağım. Ama o güne kadar kızımı korumak zorundayım. Hem kızımı koruyacağım, hem senin evlatlarını koruyacağım. Söz veriyorum.
De bakayım bana. Sen kimden koruyacaksın o çocukları? Cevap versene. Kimsin sen? Kimden koruyacaksın benim torunlarımı?
Annem. Bir tanem. Bak tamam, ben her şeyi anladım. Yani bu odada ne yaptığını anlayamadım. İşte babam. <clears throat> Babam bu odayı tutmuş özel bir gece geçirelim diye. Burada kalalım diye tutmuş burayı. Kendini affettirmeye mi çalışmış?
Kıyamam.
Ben kabul etmedim. Küs ayrıldık.
Sen o yüzden ruh gibi geziyorsun bir haftadır.
Ama
Kendini suçlu hissediyorsun. Annem, bak sizin yıllardır çok güzel giden bir evliliğiniz var. Ben buna şahidim. Öyle üç gün küstünüz diye bu gerçek değişebilir mi sence ha?
doğru.
Ya hem babam seni dünyadaki her şeyden çok severdi. Seni böyle görse çok üzülürdü anneciğim. Senin için her şeyi yapardı. Ben buna eminim, adım gibi eminim.
Hı hı.
Efendim benim rahmetli eşim de bu mezarlıkta yatıyor da ona gelmişken bir Celal Bey'e de bir Fatiha okuyayım istedim.
Sana onu sormadım ben. Kıvırtmadan cevap ver. Sen kimsin? Sen kimsin de benim torunlarımı koruyacaksın?
Efendim ben sıradan biriyim. Kızım Doğa sizin torunlarınızla aynı sınıfta. Ben yani o yüzden öyle bir şey söyledim.
Bana bak. Oğlum öldüyse ben sağım. Ayaktayım evelallah. Torunlarımı korumak icap ederse ben korurum. Anladın mı? Ben.
Efendim beni yanlış anladınız yani.
Fatiha okumam bitti mi?
Okudum, bitti.
Hı. İyi. Yolun açık olsun. Haydi.
Tekrar başınız sağ olsun efendim.
Hakan okuldan ayrılıyormuş aşkım. Niye? Ne oldu ki? Hatalı ekonomik kararlar diyelim. O ne demek Biricik ya? Bilmece gibi konuşmasana kızım. Babası iflas etmiş ve okulun ücretini ödeyemeyecek hale gelmiş. Nereden öğreniyorsun bu bilgileri anlamıyorum ki. Yani hangi bilginin ne zaman işe yarayacağı hiç belli olmaz. Ya mesela üç gün önce beni bowling'e çağırmıştı. Eğer gitseydim devlet okuluna düşecek bir çocuk da adımı lekelemiş olacaktı. Ay resmen skandal. Ay abart Biricik, abart. Bu arada ya sizinkiler de daha okulun ücretini ödememişler. Ama yani cenaze falan derken annende kesin akıl kalmamıştır ya. Sizinki kesinlikle anlaşılabilir bir şey. Hiç endişe etme, kesin öderler.
Dünya dolu Rüzgar. Ya kimse kimsenin acısını umursamaz. Ya sen anneni kaybetmişsin, baban ölmüş. Umurlarında olmaz. Bak polise gidelim. Sana bunu kim göndermiş, nereden göndermiş onlar bulur.
Kanka ben derse ekemem. Biliyorsun.
Tamam. Şirkete gidelim Haydar.
Nasıl isterseniz efendim.
Rüzgar'a böyle bir mesaj geldi. Karakola gidiyoruz. Haber ver demiştin.
Ben gelmeden bir şey yapmayın. Plan değişti Haydar.
İstediğin oldu Celal. Çocuklar öğrenmedi. Keşke ben de unutabilsem her şeyi. Keşke silebilsem.
Anne, telefonun çalıyor, açayım mı?
Yok, dur ben açarım. Efendim buyurun. Çocuklara bir şey mi oldu?
Ne, ne oldu?
Tamam. Şimdi söyleyin yani oraya kadar yormayın beni lütfen. Tamam peki geliyorum. İyi günler.
Ne olmuş?
Korkma yok bir şey. Okuldan arıyorlar. Yani yüz yüze görüşelim falan diyorlar. Dedim anlatın anlatmıyorlar işte. Ben bir gidip bakayım.
Yani tamam işte ben de geleyim seninle.
Yok sen gelme. Sen şimdi çocuk da zaten merak etmiştir. Git Ferit'le ilgilen.
Tamam, nasıl istersen.
Yasemin. Aile konuları aile içinde kalır. Ferit'in her şeyi bilmesine gerek yok, tamam mı?
Yani tamam da işte ben öyle dükkanı kapalı görünce panik oldum ama haklısın.
Ee, kızmayacaksan sana bir şey söyleyeceğim.
Böyle girişlerin sonu hep kötü olur ama söyle bakalım.
Ben mesajı babama da gönderdim. Yani burada olduğumuzu biliyor.
Ya ne gerek vardı şimdi daha buna yani?
Yanımızda bir avukat olursa daha çok ciddiye alırlar dedim. Hem sen şimdi annene falan da haber vermezdin ben biliyorum.
Tamam neyse artık. İş işten geçmiş gel.
Ya ben böylesini daha mantıklı buldum.
Daha mantıklı oldum. Sen tornavidayla araba patlatıp düz kontak yapan bir kızsın. Sana mantıklı insan modeli çok uymuyor gibi.
Acıttı bu.
Gel.